Günaydın arkadaşlar. Bugün yirmi Aralık iki bin yirmi beş. Bugün otelimizde kahvaltı yaptıktan sonra Ninh Binh'e doğru yola çıktık. Yine güzel bir tura katılıyoruz. Bakalım bizi bugün ne sürprizler bekleyecek?
Son derece şık bir otobüsteyiz. Her şey, koltuklar falan elektrikli.
Evet, çok konforlu.
Không trăm mười có kỷ niệm một nghìn năm Thăng Long Hà Nội rồi.
Vietnam'ın eski başkentindeyiz, Hoa Lu'dayız. Burası İmparator Dinh Thien Hoang Tapınağı. Burası on yedinci yüzyıldan kalma ahşap ve taş oymalarıyla yapılmış. Vietnam tarzında inşa edilmiş.
Tapınak oldukça ziyaretçi kabul etmiş bugün. Kalabalık, özellikle çocuklar. Öğrenciler çok fazla.
<laughs>
Ve öğrenciler kamerayı seviyorlar genelde.
You thirty-five, forty years old, you not get married.
Buradaki ağaçlar çok ilginç.
Này em mặc áo.
Bu ağaçların minyatürünü görüyorduk hep. Şimdi burada büyümüş hallerini görüyoruz. Havuzlarda lotus çiçekleri var.
Heritage'e gelmiştik. Trang Heritage and Garden. Şu anda bisikletteyim. Ve bisikletle tur atıyoruz burada Ninh Binh'de. Etrafta kireç taşı kayalıklar var. Öndeki gruba yetişmem lazım. Ben çok geriden çıktım ama yakaladım grubu. Türkiye'den çıkmışız. Vietnam'a gelmişiz. Vietnam'ın başkenti Hanoi'den iki saat uzaklıktaki, yüz kilometre uzaklıktaki Ninh Binh'e gelmişiz. Buradan da bisikletleri almışız. Şimdi Reşat abimle beraber güzel bir tur yapıyoruz. Reşat abi, buralara geleceğin aklına gelir miydi? Yaklaşık iki saat sürecek bir bot gezisi yapacağız. Hang Lam mağarasına giriyoruz. Hang Lam Lam mağarasına.
Evet.
Mağaradan çıktık. Şimdi bu küçük bir mağaraydı. Bakalım başka mağaralar olacak mı?
Ne kadar çok kaplan var kadın.
Yolculuk yolculuk tamamen sürpriz. Evet, çoğunlukla kadınlar var. Erkekler de var. Sadece kadın değil ama çoğunlukla kadın. Ve şu anda tam böyle çok cennet gibi bir yere geldik.
Bu iş ama çok güç gerektiriyor ve kadınlar zayıf ama çok güçlüler.
Hang Wang Wang Cave'e keve giriyoruz şimdi. Hang Wang Wang mağarası iki yüz elli metre. Burası oldukça uzun ve çok güzel görünüyor.
Fener yakmışlar bak mağarada, çok güzel.
Sanki böyle elle kazılmış gibi, açılmış gibi. Çok düzgün. Mağaranın içindeyken de böyle görünüyoruz arkadaşlar. Herkeste güneş gözlükleri var halen daha. Çıkarmadık. Gördüğünüz gibi. <laughs> Biraz, biraz, biraz daha karanlık, e, görünüyor aslında.
Fenerler gözümü alıyor da. <laughs>
Nesrin abla nasılsın? Beğendin mi burayı?
Yani altmış metrelik bir mağaraya gireceğimizi biliyordum ama iki yüz elli metrelik bir mağaradan geçeceğimizi bilmiyordum mesela bugün.
Beş. Bu, bu, bu biraz şey oldu, evet. Uzun oldu bizim için. Ama böyle virajlar falan da var mağarada.
Evet.
Şimdi köşeye dönüyoruz.
Ay, su damladı.
<laughs> Yukarıdan damlıyor. Reşat abi sen nasılsın?
İyi, güzel bir yer.
Kaptanımız o kadar usta ki. Çok iyi bu işinde. Bizi tam böyle taşların alçak, yani yüksek olduğu yerden geçiriyor üst tavanın. Ve hiçbirimiz kafamızı çarpmadan buradan devam ediyoruz. Şimdi biraz daha.
Ama kaptanlar bu işi iyi yapmasalar zaten burada sürekli biri yaralanır. Çünkü çok alçak.
Aynen doğru. Doğru.
Tam ortasında böyle teknenin geçeceği kadar yerler var.
Her gün bir iki kere yapıyordur bu işi.
Kesin. Belki daha fazla. Şu anda artık çıkıyoruz.
Ama ilk defa böyle bir yer gördüm.
Aynen. Çok güzel kireç taşı kayalıkların arasında nehrin içerisinde ilerliyoruz. Dışarı çıktık, artık gözlükleri takabiliriz. Nehrin ortasında bir tapınak var. Şimdi tapınaktan etrafında döneceğiz. Daha alçak, daha uzun bir mağaraya geldik. Hang Tan Trot, Tang Trot mağarasındayız şu anda. Bir daha söyle deseniz söyleyemem. <laughs>
Eyvah eyvah.
Evet, burada gördüğünüz gibi
Burası iyi de neredeyse yatarak geçeceğiz artık buradan biz.
sarkıtlar, dikitler.
Burası çok alçakmış.
Mağarada gördüğünüz gibi şöyle
Hmm. Ne kadar ilginç mağara bunlar böyle.
ilginç yapılar. Bazı yerler çok alçak. Tam o aradan geçmese çarparız yani. Bak şu anda mesela Zehra çarpardı ama çok iyi bir şey sergiliyor.
Evet. Ama ben de biraz eğildim.
üç yüz yirmi metre bu şekilde devam edeceğiz.
Evet, normalde burada nilüferlerin olması lazım. Bu büyüleyici, muhteşem doğanın ortasında tam mevsimi olsaydı, burada bir de nilüferler olsaydı bambaşka bir şeyler konuşuyor olacaktık. <laughs>
Evet. Bir yakından göz atalım mı?
Sanki yeterince etkileyici değilmiş gibi ortam. Tekneler oraya yaklaşmıyor tabii. Çünkü orada kökleri suyun içerisinde. Üstünde çiçekler mevsimi geldiğinde tekrar açmaya hazır vaziyette bekliyorlar tabii.
İki saatlik tur boyunca sürekli hiç ara vermeden kürek çekiyorlar. Oldukça zorlu bir iş ama mutlu görünüyorlar yine de. Güzel görünmüyor mu?
Bir de timsah çıksaydı.
Bak şu klimalı ceketi gösterelim.
Hmm. Evet ya, biz de mi alsak birer tane? Antalya'da da lazım oluyor aslında.
Aynen aynen.
Vallahi ben kadına kıyamadığım için kürek çekiyorum. Çok yoruldum.
Gezimiz sona erdi. Yavaş yavaş iniyoruz. Kaptanımız süperdi. Teşekkür ederiz kaptanımıza. Burada mükemmel balıklar var. İnanılmaz görünüyorlar. Renkleri çok güzel. Aşkım nasıl buldun?
Çok güzeldi. Çok etkileyici.
Kayaking deniyor buna.
Çok huzurlu bir geziydi.
Botlarla.
Aşırı derecede. Yani böyle dingin oturduk. Manzara seyrettik. Yemyeşil suların üzerinde böyle iki saat geçirdik. Tek sıkıntı işte kürekçimiz yoruluyor diye ben biraz üzüldüm.
Üzüldüm biraz, evet.
<laughs> Aynen.
Sen duygusal olduğun için böyle konularda.
Evet, ben de çektim ama.
Vicdan, merhametli olduğun için.
Çektim çektim.
Aynen.
<laughs>
Biz de çektik, evet. Evet, her şey yolunda. Gayet güzel. Şimdi artık dağa tırmanabiliriz.
Evet, bu kadar oturmak yeter.
Aynen.
Dinlendik. Şimdi artık tırmanışa geçeceğiz.
Hang Mua'ya geldik. Yukarıya doğru tırmanacağız şimdi. Yukarıdan vadiyi görmek için beş yüz basamak tırmanacağız.
Tırmanmaya başlayacağız.
Ejderha Dağı'na tırmanıyoruz şu anda. Çok yüksek görünüyor. Bakalım nasıl başaracağız bu görevi.
Biz elimizden geleni yapacağız.
Bakın hemen sağ tarafta zaten Dragon'un figürü var.
Aa, evet.
Ejderhanın korkulukları ejderhadan yapmışlar.
Hmm. Belki dağda ejderha da vardır.
<laughs> Vardır, olabilir.
<laughs>
Umut Ege'ye götürürüz varsa.
Hmm, götürürüz.
İstiyor. Canlı götürsek daha mutlu olur. Değil mi?
Kesinlikle.
Oo, bu arada çok dik görünüyor. Şu ana kadar yirmide birini tamamlamış durumda.
<laughs> Ejderha Dağı'na tırmanmaya başlayalı üç dakika falan olmuştur ama nefesimiz kesildi.
Evet, biraz dik, dik tırmanış.
<laughs> Çok dik.
Üçte birini tamamladık gibi görünüyor. Üçte bir ya da dörtte bir olabilir. Şöyle şu zirvedeki tapınağa doğru ilerleyeceğiz. Zehra, nasılsın?
Yaşıyorum.
Tavsiye ediyor musun?
<laughs> Kesinlikle tavsiye ediyorum. <laughs> Herkes çıksın. Yani tabii çok yorucu ama.
Herkes çıksın tabii. Bu işkenceyi sadece biz yaşamamalıyız. <laughs>
<laughs> Ama dinlenerek çıkarız yani.
Evet, aynen. Acelemiz yok zaten.
Tabii tabii.
dördü yirmi geçeye kadar vaktimiz var.
Evet.
Ah, bir saat kalmış.
<laughs> Çok az kalmış, hemen çıkmamız lazım bizim. Zaman da o kadar çabuk geçiyor ki.
Yükseldikçe görüntü daha da ilginçleşiyor ve güzelleşiyor.
Zirveye yaklaştık. Görüyoruz. Çok az bir şey kaldı.
Şu anda zirvedeyiz. Dragon Dağı'nın zirvesinde. Karşı tarafa da çıkacağız. Önümüzde çeltik tarlaları ve
Lên đến nơi.
Ninh Binh City tam olarak görünüyor.
Có đứng mua chụp quả làm kỷ niệm không?
Zorlu bir parkurdan geldik ama çok güzel.
İnsanlar ne kadar küçük görünüyor.
Değdi.
Çok yüksekteyiz.
Küçücük görünüyorlar. Çok yüksekteyiz. Evet, aşırı derecede yüksekteyiz. Şimdi belki bundan biraz daha bir on on beş metre daha yükseğe çıkacağız. Ama önce aşağıya geri ineceğiz. Sonra tekrar yukarı tırmanacağız.
Evet Zehra, biraz önce tam olarak o karşıdaydık.
Evet, şuradaydım.
Şimdi oradan aşağıya indik ve tekrar yukarı doğru tırmanmaya başladık. Şu anda daha yüksek bir yere çıkacağız.
Bu sefer çıkacağımız yer daha yüksek ama.
Şöyle yukarıya doğru tırmanmaya başlıyoruz.
Hiç kolay değil. Normalde çabuk yorulmam ama gerçekten de basamaklar da bazı yerleri aralara da basamak yapmışlar ama genelde yüksek.
Şu anda zirvede gibi görünsek de her ne kadar henüz daha tam yukarıda değiliz. Biraz daha çıkacağız. Şuraya doğru bir geldiğimiz kadar daha çıktığımızda tam zirveyi bulmuş olacağız. Bu arada burası bir teras. Böyle herkes buralarda. Şuradan nehir manzarası var. Biraz önce kayaking yaptığımız nehri görüyoruz. Nehir de çok güzel görünüyor. Ve zirveye doğru devam ediyoruz.
Bu zirve nerede? Çıkıyoruz çıkıyoruz bitmiyor.
Aynen öyle.
Nerede bu zirve?
Hadi bakalım, az kaldı. Az kaldı. Bir beş yüz basamağımız daha var. Bizi kandırmışlar. Artık Ninh Binh'i, bayrağı ve oradaki küçük tapınağı artı buradaki nehri çok daha yukarıdan görüyoruz ama henüz bitmedi. Tırmanmaya devam ediyoruz. Çok ilginç bir ağaç var. Çok güzel görünüyor.
Ben seni bekliyorum, burada oturdum.
Evet, arkada Ninh Binh var.
Evet, devam.
Devam ediyoruz. Az kaldı artık. Zirveye çıkmamıza çok az kaldı arkadaşlar. İnanılmaz bir yerdeyiz. Yine paralar, yiyecekler. Bir tane altın bilezik.
Zehra orada. Zehra'ya doğru yaklaşmaya çalışıyorum.
Zirvedeyim.
Aralardan görmeye çalışıyorum.
Zirveye geldim ben. Geldim.
<laughs>
<laughs>
Çok yukarı çıkmışsın. Artık yerde sadece taşlar var.
Oh.
Biraz önce çıktığımız ve çok yüksek gibi düşündüğümüz yer çok aşağıda kaldı. Şimdi bu aradan, zorlu yerden geçeceğiz ve Dragon'a ulaşacağız. Dragon'a ulaştığımızda birinci level'ı atlamış olacağız. İkinci level'a geçeceğiz. <laughs>
İkinci level'da yirmi dakikada aşağı inmek.
Aynen. Zirvenin en yükseğindeyiz. Ve burada Dragon var.
Sen orayı çek.
Before your parents come and stop you from doing this,
Evet, Dragon'u gördük.
Hanoi'deki son akşamımız. Yarın artık Danang'a doğru gideceğiz.
Eğer Hanoi'ye gelecek olursanız mutlaka hafta sonuna denk getirmeniz lazım. Bugün cumartesi akşamı ve her yer trafiğe kapatılmış. İnsanlar dışarıda alışveriş yapıyorlar. Çocuklarını gezdiriyorlar. Burada ahşaptan kule yapıyor çocuklar. Oyun oynuyorlar. Bir sürü ahşap dökülmüş ortaya. Önlerinde kitapçıklarla beraber şekil vermeye çalışıyorlar. Şu karşıda kocaman bir kule var. Of, inşallah yıkılmaz. Çok emek var.
Hanoi'de Made in Vietnam outlet mağazaları var. Orijinal tamamen. Bu ihraç fazlası ürünleri satıyorlar. Şimdi buradan birçok ürünün birçok ürün aldık. Şöyle zaten Zehra'da çanta görünüyor.
Kipling çanta, evet.
Bende de var böyle aldığım şeyler. Ve üzerimdeki tişört de var. Buranın özelliği şu. Vietnam'da çok iyi pazarlık yapabiliyorsunuz, böyle yarıya veya daha fazla düşürebiliyorsunuz ama burada kesinlikle tek fiyat var. Fiyatlar uygun. Ee, mesela benim üzerimdeki tişört dokuz dolar ve kesinlikle hiçbir indirim yok.
Pazarlık yok.
Gezdik, dolaştık, acıktık tabii. Saat de onu geçti birazcık. Şu anda Türkiye saatiyle on sekiz. Videomuz yayınlandı.
Oldukça acıktık.
Dünkü videomuz yayınlandı. Bugünkü videomuz da yarın on sekizde yayınlanacak. Bu şekilde devam ediyoruz. Şu anda ilginç bir restorana geldik. Böyle önümüze içinde soğan olan bir saç getirdiler. Altında da ateş yakacaklar şimdi. Soslar var. Çubuklarımız geldi. Çubuk. En azından şeyde, pakette. Şöyle ızgarada pişiriyorlar dışarıda. Biraz pişirdikten sonra bize getirecekler. Biz burada devam edeceğiz. Böyle sekiz tane dana etinden, dört tane kuzu etinden, dört tane de tavuk etinden şiş söyledik. Şimdi bunları burada hazırlıyorlar.
Ne diyorlardı? Gömeceğiz.
Biraz ızgarada pişirdik. Evet, gömeceğiz. Bolca gömeceğiz şimdi vallahi. Acıktık çünkü. Bir tanesinin tadına bakalım.
Hadi bakalım.
Hmm. Vallahi yumuşacık. Lokum bu, lokum.